Tekbir diyorlar ya, cahillerin bol olduğu bir ülkede dini satıyorlar. Tedbirini aldıktan sonra tevekkül edersin. Ben de elhamdülillah Müslümanım. Ama dersime çalışıyorum, sınavıma çalışıyorum. Ondan sonra Allah'ım sen bana yardım et diyorum. Yani ülkede cahiller bolsa o ülkede din satılır mutlaka. Din tüccarlığı yapıyorlar. Adama sırf namaz kılıyor diye oy verenler var ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Namaza karşı mısın?
Namaza karşı değilim.
Niye namaza?
Ama namaz üzerinden işte ülkede neden?
Sen nerelisin? Sen manyak mısın oğlum?
İyi de adam
Sen geri zekalı mısın?
Yavrum bak, Allah diyor, Bismillah diyor.
Sakin lütfen. Amca biraz sakin olabilir misiniz?
Geri zekalı.
adam.
Öyle demedi amca, biraz bir dinleyebilir miyiz? Öyle bir şey söylemedi çocuk. Şşt, hayır hayır, bir saniye, bir saniye. Ya amca lütfen, lütfen. Bir saniye. Hayır. Amca lütfen. Kavga etmeyelim. Sen nasıl
Ya kapatın siz de.
Ben gerçekten böyle bir şey görmedim ya.
Ya o değil, bir de hepsini de yayınlasanız o da bir şey değil.
Bakın tabii ki yayınlayacağız.
Kendinize göre yayınlıyorsunuz ya.
Amca bizi takip ediyor musunuz?
Beni ne çözün?
Gel konuş, seni de